Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyiciler.